Uyu.
Çok üzgünüm.
Derin uykudayken olur. Sorun yok, uyu hadi.
Bir dakika. Arkandaki yastıkları koy. Yastık.
Ne yapıyorsun Sayı?
Tamam. Şimdi huzurlu uyuyabilirsin. Bir sorun olmaz.
Bu ne Sayı?
Hadi.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Bence sen doktor olmayı unut. Mimar olmalısın.
Mimar mı? Neden?
Çünkü yatağımızın üzerine bir Çin Seddi inşa ettin. Kim bilir mimar olunca neler yaparsın.
Ha ha ha, çok komik. Uyu hadi. İyi geceler.
अनजान रिश्ते ने बांधा है हमको, चाहे न चाहे निभाना है हमको। नाम क्या दे रिश्ते को हम ही न जाने, हम न माने पर जग रिश्ता ये माने। हाँ बदल गए हैं कुछ अरमान, पर कब तक रहे यूं अनजान। ओ गुम है किसी के प्यार में।
Günaydın. Kahvaltıda ne var? Ya, gerçekten çok lezzetli kokular geliyor. Ne var?
Öyle mi? Sonali, sen bu nefis kokuyu nereden aldın? Çünkü hala ne hazırlayacağımı düşünüyorum. Pilav nasıl?
Of yenge, her gün pilav.
Sebzeli gözleme nasıl?
Sayı, sen en küçüğümüzsün. Ama her zaman en iyi yemekleri sen sipariş ediyorsun, ha?
Yanılıyorsun Sonali yenge, sipariş etmeyeceğim. Yani eğer hepiniz sebzeli gözlemeyi seviyorsanız sizin için yaparım.
Ne?
Yemek yapmayı biliyor musun?
Biliyor musunuz, Sayı harika bir aşçıdır. Kamal abiden öğrendi.
Aman tanrım, yani Bay Kamal polis olmanın yanı sıra aynı zamanda harika bir aşçı. Ve bir de Virat'a bakın. Onun mutfakta yapabileceği tek şey su kaynatmak. <laughs>
Benim babam çok özeldi. Yani her polisin onun gibi olabilmesi çok zor anne. Neyse bırakın şimdi bunu. Ben yaparım, sen dinlen anne.
Hayır kızım, sana yardım edeyim. Tek zor olur.
Ben hallederim, sen gidip dinlen.
Bak Sayı, hazırlanacak ne varsa bana söyle.
Hey, sen sadece dinlen.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Anne! Sen gidip dinlen.
Beni korkuttun.
Hadi hadi hadi.
Alo.
Bay Virat?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim ben teşkilattan Amok Talpadi.
Dinliyorum.
Efendim saat 11'de teşkilata rapor vermeniz gerekiyor.
Oraya gidiyorum.
Ama ondan önce sizinle önemli bir şey hakkında konuşmak istiyorlar.
Tamam. Ben saat 11'de oradayım.
İyi günler.
Sağ ol.
Sayı henüz kahvaltı hazırlamadı. Ama Virat işe gidecek.
Omkar, Aşvini yengen bu evde gelin olma görevlerini unuttuğu için bazı aksaklıklar yaşayabiliyoruz. Saat 9 ve hala kahvaltı hazır değil. Sonali, neler oluyor?
Yenge şey o...
Yenge, sen otur. Size ekmek ve tereyağı servis edeceğim. İlaçlarının zamanı geldi ve Virat da geç kalıyor.
Sana sonsuz şükürler olsun Tanrım. Bu ailede sorumluluklarını bilen en azından bir gelin var. Sonali ve Patrilika'ya bakınca yaptığım seçimlerden gurur duyuyorum.
Evet yenge, senin için buradayız.
Kahvaltı için biraz bekleyeceğiz. Sayı sizlere özel bir şeyler hazırlıyor.
Patrilika, neden ekmeğe yağ sürüyorsun? Sayı kahvaltı hazırlıyor. Sayı hepinize sebzeli gözleme yapıyor.
Vay canına, öyle mi?
Evet, Patrilika bunu bilmiyor. <laughs> Çünkü mutfağa adım atmadı. Kahvaltıda ne pişiyor, gelinim bizlere ne hazırlıyor, nasıl bilecek değil mi?
Mutfağa girdim yenge. Ama sen Sai'ye yemek yapmayı öğretmekle meşguldün. Düşündüm ki yeni öğrendiği için, bilmediği için hiç kimse bir şey yiyemez.
Yemek yapmayı bilmeyenlere öğretilir. Sayı her yemeği biliyor sadece. Her gün yapmaya alışkın değil ama birkaç gün içinde onu da öğrenecek. Benden bile iyi yapacak.
Harika, harika. Aşvini, sen hayatında bir şey başaramadın. Peki ya gelinin nasıl başaracak? Vay!
Yapma yenge, bırak İngiliz kahvaltısını. Sayı şimdi herkese geleneksel Hint kahvaltısı hazırlıyor olmalı.
Hazırlıyor değil. Hazırladım. Buyurun. Hepiniz tadın bakalım nasıl olmuş.
Patrilika gibi sen de kahvaltı hazırlamaya başladın. Yoksa onunla mı yarışıyorsun?
Yenge, ben her zaman bu hayatta kendimle yarışıyorum. Sizin için sağlıklı bir kahvaltı hazırlamak istedim. Ekmek veya besleyici şeyler değil sonuçta.
Eğer bu kadar endişeliysen kahvaltıyı zamanında hazırlasaydın. Yengemin ilaçlarının zamanı geldi ve herkes çok acıkmıştı. Bu yüzden bunları verdim.
Peki abla, sen bu eve geleli çok olmadı. Ben dün evlendiysem sen de birkaç gün önce evlendin. Annem herkese çok iyi bakıyor ve bu yüzden kahvaltı saatini çok iyi biliyor, değil mi? Ve bugün herkes bunlardan yemek zorunda. Yoksa tüm gün bir şey yiyemezsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.